Kıymetli dostlar, Çözüm Noktası programından hepinize merhaba. Musa Hocam merhaba.
Merhabalar kıymetli dostlar.
Evet kıymetli dostlar, ülkemizin içinden geçtiği şu zor günlerde, zor dönemde biz de peş peşe yayınlar yapmaya karar verdik. Elimizden geldiğince uzakta da olsak, gurbette de olsak yapabileceğimiz ne var elimizde diye düşündük ve Musa Hocam'la birlikte bu yayınları çekmeye karar verdik ve elimizden geldiğince de yayınlamaya devam edeceğiz. Bir önceki bölümümüzde deprem esnasında deprem yaşayan kişilerin nelerle karşılaşabilecekleri, hangi durumları yaşayabilecekleri konuları üzerinde durmuştuk. Onların bilişsel, duygusal ne tür problemler yaşayabileceği ve bunlar üzerinde durmuştuk, tespitte bulunmuştuk. Musa Hocam çok güzel, çok kıymetli bilgiler paylaşmıştı bizimle. Bu bölümde de artık ne yapmamız gerekiyor, nasıl müdahale etmemiz gerekiyor, etmemiz gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Bu konular üzerinde durmuş olacağız. Tabii ki bedensel anlamda bir problem yaşayan bir insan, diyelim ki bir trafik kazası gibi ya da herhangi işte deprem gibi bir problem yaşayan bir insana yapılacak ilk müdahale çok çok önemlidir. Onun sağlıklı, ilerili, geri kalan hayatının sağlıklı devam edebilmesi adına. Burada da kişinin psikolojik sağlığının gelecek yıllarda, gelecek dönemlerde daha iyi olabilmesi için elbette ilk yardımlar çok önemli, ilk müdahaleler çok önemli. Yanlış yapılacak bir yardım belki onun da psikolojik anlamda ileride daha çok problem yaşamasına neden olacak. Ya da doğru bir müdahale belki de ya hocam benim o anda öyle bir şeye ihtiyacım vardı. O söylediğiniz cümle, o yaptığınız davranış bana o kadar iyi geldi, o kadar iyi geldi ki benim hayatta tutunmama sebep oldu diyenler de belki olacaktır. O yüzden hani yayınlarımız şu anda deprem bölgesindeki insanlara ne kadar ulaşıyor, ne kadar izleniyor bunu bilemiyoruz ama en azından oralarda yakınları olan insanların neler yapabileceği gibi bu konuları konuşalım istiyoruz bugünkü bölümümüzde. Evet Musa Hocam, tespitleri yaptık, geldik. İlk yardım olarak, ilk müdahale olarak neler yapılabilir ya da neler yapılmaması gerekir deprem musibeti, deprem afeti yaşayan insanlara?
Evet, kıymetli dostlar, olay tabii ki şu anda çok daha sıcak. Şu anda enkaz altında bir sürü insan var. Hala hayatı ümidi içinde olan insanlar var. Can kurtarmaya devam ediliyor. Ve orada bir sürü yıkıntılar arasında olan insanlar var. Uzaktan onları takip edenler olduğu gibi oraya gitmeye çalışanlar var. Oraya var olarak ulaşmış olanlar var. Yardımlar devam ediyor. İlk etapta tabii ki bu yardımlar ayni ve nakdi yardımlar şeklinde oluyor. İnsanlar hayatta kalmaya çalışıyor. İlk olarak bunların yapılması lazım. Bizlerin de uzaktan olarak yapabildiği şu anda aynı olarak yardım yapabilmek, oraya maddi olarak destek gönderebilmek. Bir taraftan da oradakilere onların yanında olduğumuzu onlara hissettirebilmek, yalnız olmadıklarını hissettirebilmek. Yine oraya ulaşan arkadaşlarımızın, ekiplerin yapabileceği şeyler de tabii ki ilk olarak hayati noktada onlara yardım ulaştırabilmek, onların bir barınak bulmalarına yardımcı olabilmek, onları oluşturabilmek orada. Yine hayati fonksiyonlarını devam ettirebilecek yardımlarda bulunabilmek. Bunlar çok önemli. İlk etapta mutlaka tabii ki ilk bunlara bakılıyor. Fakat bunlarla birlikte oradaki insanların psikolojisini kesinlikle ve kesinlikle göz ardı etmemek lazım. Çünkü şu anda yaşadığı şeyler, oradaki yaşadığı şu andaki tecrübeleri, yaşadığı yaşantıları belki ömür boyu hafızalarında olacak, ömür boyu onları etkileyecek. Buradan baktığımızda da yapılacak, psikolojik olarak yapılacak müdahaleler ilk anlamda çok önem arz ediyor. Daha sonraki yıllarını etkilemesi açısından. Peki baktığımızda psikolojik ilk yardım olarak neler yapılabilir? Ben size biraz bunlardan bahsetmiş olayım. Kıymetli dostlar, psikolojik ilk yardım diyoruz. Psikolojik olarak işte afet durumlarında ilk yapılabilecek çalışmalar diyoruz. Bunlar sadece uzmanların verebileceği yardımlar, destekler değil, aslında herkesin verebileceği destekler. Belki bir veya uzaktan dahi ulaştığınızda, telefonla dahi ulaştığınızda, sosyal medyayla dahi ulaştığınızda verebileceğiniz destek türüdür. Herkesin mutlaka yapabilecek bir şeyi var. Onları yalnız hissettirmemek adına, onların kendilerini biraz daha iyi hissettirmeleri adına. Evet, temel olan şu değerli dostlar, en önemli olan şu: etkileşim içinde olmak, ilişki içinde olmak ve Bir ihtiyaçları olduğunda elimizden geleni yapabileceklerimizi onlara göstermek ve onların bu inanç içinde olmalarını sağlamak. Yine gidebilenler ve orada olanlar, onların da verebileceği mesaj: biz buradayız, elimizden geleni yapıyoruz, ne zaman isterseniz bize ulaşabilirsiniz. Biz elimizden geleni yapacağız ve sizin için buradayız mesajını onlara vermek çok önemli. Yine hem uzaktakiler için söylüyorum, hem orada var olanlar için söylüyorum. Kıymetli dostlar, önemli olan şu: mutlaka ve mutlaka, evet zor günler, çok sıkıntılı günler, sıkıntılı zamanlardan geçiyoruz. Ancak onlara ümit vermek çok önemli. Güven duygularını aşılamak çok önemli. Bu konu mutlaka ve mutlaka altının çizilmesi gereken bir nokta. Tekrar ediyorum, ümit vermek ve güven duygularını aşılamak çok önemli. Çünkü insanın ümidi olmadan yaşama tutunabilmesi çok zor. Bu ümit kısmı hem şu anda hala eğer hani enkaz altında olanlar varsa onlara ümit vermek, işte bir şekilde yaralanmış olanlar vardır, ciddi olarak yaralanmış olanlar vardır, onlara ümit vermek ya da her şeyini kaybetmiş insanlar var değerli dostlar. Çok zor bir durum. Düşünün, düne kadar belki bir düzeniniz vardı. O düzen gitti. Birikimleriniz, her şeyiniz kayboldu. Bu insanlar müthiş bir güvensizlik içindeler, müthiş bir ümitsizlik içindeler. O insanlara yapabileceğiniz en güzel yardımlardan bir tanesi, biz arkanızdayız, size elimizden gelen bütün desteği sunacağız şeklinde yaklaşımda bulunarak onlara mutlaka ve mutlaka gelecekle alakalı bir ümit vermek çok önemli, çok kıymetli değerli dostlar. Evet, şimdi hani psikolojik olarak destek vermekten bahsettik. Bu desteği söylerken hani uzmanların yaptığı böyle işte eğitimlerde alınabilecek farklı tekniklerin uygulanması, ille bunlar şart değil. İnsani olarak, duygusal olarak onların yanında olduğunuzda, bunu hissettirdiğinizde bu bile çok noktada yaraların sarılmasına, psikolojik yaraların sarılmasına çok destek olacaktır değerli dostlar. Evet, bu yardım aslında temelinde şu var. Oradaki insanlarla ilişkimize bağlı bir yardım. Onlarla kuracağımız samimi, içten, yürekten kuracağımız ilişkimize bağlı bir yardım. Bu ilişki, tekrar ediyorum, illaki orada olmamıza gerek yok. Ama orada olmasak da, uzakta dahi olsak, onların yanında olduğumuzu onlara hissettirerek yapabileceğimiz bir destek. Orada olanlar da evet sizin yanınızdayız, sizin için buradayız, biz sizin için geldik ve elimizden geleni canla başla sizin için elimizden geleni yapacağız şeklindeki verdiğimiz mesajlarla, yani ilişkilerimize bağlı olan bir yardım türü kıymetli dostlar. Evet, araştırmalar şunu gösteriyor. Bu tür deprem vakalarında ya da kritik yaşam olaylarında bunlar anlatılırken geçmişe yönelik olarak hatıralarını insanlar şöyle bir hatırladığında oradaki insanlarla kurdukları irtibat ve her kim olursa olsun, yakınları olsun, tanıdık olsun, olmasın, onlarla kurdukları ilişkiler çok önemli. İlişkiler çok önemli. İşte görüntüleri izliyoruz buradan. Bakıyorsunuz hiç tanımadığı insanlar, tanımadığı insanlar için Türkiye'nin dört bir tarafından kalkıp gelmişler. Dünyanın birçok yerinden kalkıp gelmişler ve diyorlar ki biz sizin için buradayız. Hatta ismen hitap ettiğinde onu benimseyerek hitap ediyor. Osman'ım diyor, ben senin için buradayım diyor derken belki o Osman'ı hiç tanımıyor, hayatında hiç görmemiş, ilk defa orada belki sesini duyuyor ama onun için oraya gelmiş dediğinde o insanın gözündeki o ışığa bakıyorsunuz. Belki yığınların, yıkıntıların altında ama gözlerinde bir ümit var. Onlar için oraya gelmiş, onları kurtarmak için, onlara destek olmak için oraya gelmiş insanların varlığını bilmek, onların hayatta kalmaları için çok önemli birer destek kıymetli dostlar. Aynı şekilde sadece oradakiler için değil.
Hocam tam burada dün bir video seyrettim.
Buyurun.
Onu paylaşmak istiyorum. Bir annemiz, bir bacımız, bir ablamız enkaz altında günlerce, 3-4 gündür enkaz altında kendisine yardıma gelenlere size de zahmet oldu gibi, uzaktan geldiğiniz gibi, ta benim için geldiğiniz gibi böyle bir Anadolu analığının, Anadolu anneliğinin bir civanmertliğini gösteriyor böyle. Çok ben duygulanmıştım onu görünce. Siz de bahsedince hani gerçekten dediğiniz çok doğru.
Evet.
Paylaşmak istedim.
Ya, aynen öyle. Yani bir insan orada gerçekten her şeyini kaybettiğinde dünyası yıkılmış ve sanki her şey bitmiş, hayat bitmiş. Hayatta kalanlar için söylüyorum. Tabii ki birçok canımızı kaybettik. Onlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Ancak yaralı olarak kurtulanlar var. Veya bir şekilde depremden önce evinden çıkabilmiş olan insanlar var. Gerek yaralı olarak kurtulsun, gerek depremden sağlam olarak çıkmış olsun, müthiş bir gelecekle alakalı bir güven duygusu kaybı, ümit kaybı yaşıyor insanlar. Çünkü kıymetli dostlar, hiç kolay bir şey değil. Şöyle bir dışarıya çıktığında, o yıkıntıların arasına girdiğinde bütün şehir sanki yerle bir olmuş gibi hissediyor. Her şeyini kaybetmiş gibi hissediyor ve gelecekle alakalı bir hayal kuramıyor. Gelecekle alakalı tekrar düzen kuracağı ümidini ilk anda yaşayabilmesi çok zor. Bu ümit nasıl yeşeriyor? Bakıyor ki herkes, bütün dünya onlar için seferber olmuş. Tanıdığı tanımadığı bütün insanlar onlar için oradalar ve onlar için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Böyle olduğunda yeniden güven duygusu gelişiyor, güven duygusu tesis ediliyor. Çünkü değerli dostlar, evet bu ilk depremin ilk anı, bu musibetin ilk anı bir şekilde geçecek, bir şekilde bu günler atlatılacak ve yarın yeniden bir düzen kurulması istenecek. Yine insanlar normal rutinlerine geri dönmesi istenecek ve bu rutinlere döndüğünde hayatlarını devam ettirebilmeleri lazım. Hayatta kalanların hayat mücadelelerine devam edebilmeleri lazım. Bunun için de güven çok önemli. Bunun için de ümit çok önemli. Güven dediğimizde işte sizlere olan güvenden bahsediyoruz. Yakınlarına olan güvenden bahsediyoruz. Belki vatandaşlarına olan güvenden bahsediyoruz. Veya dünyadaki diğer insanların onların yanında olduğuyla alakalı o insanlara güvenden bahsediyoruz. Bu olduğunda yeniden insanlar rutinine geri dönmek için bir enerji hissedecekler içlerinde ve bunun için mücadeleye devam edecekler. Mücadele bittiğinde hayatı sürdürebilmeleri çok zor değerli dostlar. Evet, o zaman temel olarak amacı şu şekilde tekrar edebiliriz. Temel olan amaç şu: insanlara güven duygusunun yeniden tesisi ve onlara ümit vermenin önemi üzerinde durmuş oldu. Bunun için de yapabileceğiniz en güzel şey bağlantıda olmak. Oradaysanız veya uzaktaysanız bağlantıda kalabilmek, haberdar olabilmek, haberdar edebilmek, bağlantıda olma duygusunu, yalnız olmadığı duygusunu oluşturma ve umut aşılama çok önemli kıymetli dostlar.
Evet hocam. Burada hani yaralanan bir insana suni teneffüs yaptırırlar ya. Şimdi başkasının bir nefesiyle tekrar hayata tutunabilir, tekrar hayata dönebilir. Bu depremzedelere de baktığımız zaman bir kesinti var hayatlarında. Dünden gelen, anı yaşadıkları ve yarına doğru giden bir noktada bir yerde kesintiye uğruyorlar. İşte bu kesintiye uğradıkları anda geleceğe tekrar devam edebilmeleri, tekrar hayata tutunabilmeleri adına ümit vermek, onlara tekrar umut olabilmek gerçekten çok çok kıymetli. İlk etapta yapılması gereken, belki de depremzedeler dışındaki insanların yapabileceği en önemli şeylerden bir tanesi bu. Başka hocam neler yapılabilir? Ümit vermek, umut vermek ve güvende olmaktan bahsettiniz. Bunun dışında neler yapılabilir başka?
Evet, şu anda insanlar müthiş bir panik halinde, ne yapacaklarını bilemez haldeler. Hem anlık olarak ne yapacaklarını bilemez haldeler, hem de gelecekle alakalı ne yapacaklarını bilemez haldeler ve müthiş bir panik içindeler. Tabii o paniklerini anlamak mümkün. Nasıl anlamayalım ki? Çok yakınları belki şu anda enkaz altında, onlardan haber alamıyorlar. Yaşayıp yaşamadıklarını bilmiyorlar. Belki ses geliyor, hala enkaz altından ses geliyor ama onlara ulaşıp ulaşamayacağı noktasında endişe içindeler ve can hıraşane sağdan sola koşturuyorlar ve bitkin bir şekildeler. Yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi yine kıymetli dostlar, yani şu anda çok fazla üzerlerine gitmek, çok fazla onları böyle bir hani ilgiye boğmak da doğru değil. Sadece yanlarında olduğumuzu hissettirerek, belki onları dinlemek bile, belki gözlerinin içine bakmak bile ama hiçbir şey söylemeden, evet seni anlıyorum, yanınızdayım, ben ne yapabilirim, elimden ne yapabilirim noktasında yanlarında olduğunu hissettirmek ve böylece onları sakinleştirmek. Mümkün olduğu kadar tabii sakinleştirmek. Şimdi tabii kıymetli dostlar, şu anda daha hani sıcaklığıyla yapılabilecek şeyleri söylüyoruz ama günler geçtikçe biraz daha durumun rengi belirmeye başlayacak. Biraz daha insanlar artık hani günlük rutinlerine dönmeye başlayacak. Belki çadır kentler kurulacak, konteyner kentler kurulacak ve yavaş yavaş hatta ilerleyen günlerde, ilerleyen aylarda belki yine seyyar çocukların okula gidebileceği okullar kurulmuş olacak. İnsanlar bir şekilde yavaş yavaş kaldığı kadarıyla, yapabildiği kadarıyla işlerine devam etmek durumunda olacaklar. Ve bunlar oluşmaya başlayınca, günlük rutinler yeniden yavaş yavaş gelmeye başlayınca biraz daha işler rayına yoluna girmeye başlayacak. Bu ana kadar insanları sakinleştirmek çok önemli. Çünkü yani öyle bir sakinlik içinde olma, sağa sola koşturarak böyle bir panik halinden çıkıp biraz daha hem bedensel sakinliği yakalama hem de o heyecan noktasında sakinleştirmeyi yakalamalarını sağlamak, bu konuda destek olabilmek çok önemli değerli dostlar. Yine şey çok önemli tabii.
Evet hocam.
Buyurun hocam.
Buyurun. Siz bitirin, ondan sonra bir örnek vermek istiyorum.
Ya burada şunu kastetmiyorum, işte hani böyle bir teselli vermeye çalışmak, işte geçecek ve her şey hallolacak falan gibi ya da biz her şeyi yeniden inşa edeceğiz, yeniden bütün düzeninize geri döneceksiniz, işte her şey hallolacak, bütün kayıplarınızı şeklinde boş sözler vermeye de gerek yok. Gerçekçi olmakta fayda var. Ancak kastettiğimiz şu: evet, biz şu anda elimizden ne geliyorsa, ne yapabiliyorsak her şeyimizde yanınızdayız, her şeyimizde size destek olacağız mesajı vererek onları sakinleştirmeye çalışmak çok daha önemli değerli dostlar.
Evet hocam. Bazen bir sarılmak değil mi? Şöyle bir sıcacık elini tutmak, elini kavramak. İlla bir şey söylememiz gerekmiyor. Bu bile onlara çok şey ifade eder. Yanındayım mesajı. Tabii şunu unutmuyoruz hocam. Bu bir deprem, deprem gerçeği ve bu insanlar yıllarca, ömürleri boyu, hatta belki birkaç nesil bundan etkilenecek. Bizim oralarda hocam 1971 yılında Gediz depremi olmuş. Ben depremden 2 yıl sonra dünyaya gelmişim. Ama çocukluğumda hep bir milattı bu. Aradan 71, 2023, 50 küsür yıl geçmiş. Pazar günü benim bir yerde seminerim vardı. Orada işte birileriyle seminere gelenlerden bir tanesiyle konuşurken hocam hemşehriymişiz falan dedi. Dedim işte ne zamandan beri buralardasınız? Hocam babam depremden 2 yıl sonra gelmiş. Bakın depremi hiç yaşamamış ama bir tarih verirken işte şu 1970 küsür demiyor da depremden 2 yıl sonra gelmiş falan gibi bir milat olmuş. Yani bir nesil değil, belki birkaç nesli etkileyebilecek bir durum şu anda. Ama bunu işte başlangıç itibarıyla ne kadar sağlıklı atlatılabilirse, ne kadar insanlar bunda iyi bir şekilde kucaklanabilirse elbette bir rahatsızlık olacak ama en azından bunu hafifletebilme adına, bir şeyler yapma adına bu söyledikleriniz çok çok kıymetli, çok değerli hocam. Başka hocam var mı ilave edeceğiniz, bununla ilgili söylemek istediğiniz?
Evet. Oradaki insanları anlamak, anlayışla karşılamak çok önemli. Yaşadığı şeyler çok zor şeyler. Hatta şöyle söyleyeyim ya, şu anda hiçbir yakınını kaybetmemiş olsa bile, oturduğu binada, oturduğu evde hiçbir enkaz olmasa, yıkıntı olmasa bile, oradaki herkesin paniğini gören kişilerde bile bir sürü psikolojik problemlerin yaşanması normal. O yüzden şu yaklaşımda lütfen bulunmayın. Hani senin bir şeyin yok yani şu kadar, hani bu kadar abartmana gerek yok gibi yaklaşımlar hiç gerek yok değerli dostlar. Çünkü ya orada olmak, hatta yakınlarında olmak bile o travmaları yaşamaları için neden olabilir. Hani bazen şunu görebilirsiniz, yıkıntıların altından çıkmıştır, psikolojisi çok daha sağlamdır, çok daha umutla bakıyordur olaya. Diğerinin bu anlamda hiçbir enkaz altında kalmak gibi veya işte bir kaza atlatmak gibi, işte herhangi bir yaralanma gibi bir problemi olmasa bile diğerinden daha fazla psikolojik problem yaşıyor olabilir. Kişiden kişiye değişir değerli dostlar. Bunların tepkileri kişiden kişiye değişir. Hangi zamanda, ne zaman ortaya çıkacağı kişiden kişiye değişir. Kesinlikle ve kesinlikle kıyaslama ve bu tür baskılardan kaçınmak gerekir. Kıyaslama yapmamak gerekir değerli dostlar. Evet, çünkü bu olayın yaşanma şiddeti ve süreci kişiden kişiye farklılık arz ediyor. Bunun bilincinde olmak yeterli olur kıymetli dostlar.
Herkesin dayanıklılık kapasitesi farklı hocam. Bir önceki bölümde de ifade etmiştik. Benim kapasitem 50 kiloyu kaldırmaya müsaittir. Sizin kapasiteniz 100 kiloyu kaldırmaya müsaittir. Boyumuz, bedenimiz aynı gibi olsa bile ama diyelim hani ben 40 kilo kaldırdığımda o kadar ezilirim ki çünkü kapasitemin %90'ını kullanmış oluyorum. Siz ise 40 kilo kaldırdığınızda kapasitenizin %40'ını kullanmış oluyorsunuz. Hani kıyasladığınız zaman ya bir ona bak bir de sana bak. O iyi dayanabiliyor. Sen şöylesin gibi şeyler tabii ki söylemler çok doğru söylemler değil. Hocam yavaş yavaş süremizin sonuna da geliyoruz.
Evet.
Bu konuyla ilgili başka ilave etmek istediğiniz, söylemek istediğiniz varsa alıp ondan sonra da bitirmiş olalım.
Son çocuklarla ilgili neler yapılabilir onlardan bahsetmiş olayım, o şekilde bitirmiş olalım. Değerli dostlar, tabii zaman içinde zamana da yayarak bu yaşanılan süreci bastırmak yerine hele hani şu anda biz bir şekilde takip ediyoruz. Bizim bile çocuklarımız fark ediyor. Bizdeki endişeyi fark ediyor, yüz ifademizi fark ediyor. Çocuklar da bir şekilde bundan etkileniyor. Orada olan çocuklar tabii ki etkileniyorlar. Değerli dostlar, yaşanılan her ne varsa, yani kayıplar vardır, belki ulaşılamayan insanlar vardır, vefat eden insanlar vardır. Bunları bastırmak yerine çocukların zihninde, dünyasında anlayabileceği şekilde onlara ifade etmek çok daha değerli, çok daha kıymetli. Yani yaş seviyelerine göre tabii ki 5 yaşından itibaren, 6 yaşından itibaren çocuklara eğer ölenler varsa, vefat edenler varsa bunlarla ilgili bilgi vermek, ölümle ilgili bilgi vermek ya da yaşanan şeyin ne olduğuyla alakalı depremle ilgili bilgi vermek çok önemli. Ve tabii çocukların, bu duruma maruz kalan çocukların yaşadığı duyguları somutlaştırabilmeleri için, bizlere ifade edebilmeleri için, anlatabilmeleri için zemin hazırlamak çok önemli. Belki bu duygularını anlatmaları, yazmaları, belki bunlarla alakalı resimler çizmelerini sağlamaları çok önemli. Neler hissettiklerini bize anlatsınlar, bu konuda neler bildiklerini bize anlatsınlar. Biz o bilgilerini, eksik bilgilerini tamamlayalım, yanlış bilgilerini düzeltelim. Yine çocuklara anlatırken tabii ki yaş seviyelerine göre depremin var olduğunu, dünyanın farklı yerlerinde de depremin olabildiğini, bunun zamanını bilemediğimizi ama bazı bölgelerin deprem bölgeleri olduğunu ve belli aralıklarla, belli olmayan zamanlar içinde bu depremlerin olabildiğini, bunun da normal olduğunu izah etmek lazım. Ve bunun için de depremden korunma yollarını anlatmak lazım. Çünkü çocuklar, hani o bölgede olmayan çocuklar da bu görüntüleri görerek müthiş bir endişe içine kapılıyor olabilirler.
Depremle alakalı gerçekleri anlattığımızda ve depremden nasıl korunacağımızı onlara anlattığımızda kafalarında daha net bir resim oluşacak. Tabii ki yine bir korku oluşabilir, yine bir panik oluşabilir. Bu duyguları da paylaşmalarını, anlatmalarına fırsat vermek, zemin açmak lazım. Tabii oradaki çocukların durumları çok çok farklı. Oradaki çocuklara şefkat göstermek çok önemli. Oradaki çocuklara tabii ki kişisel mesafemizi koruyarak, mahremiyete saygı duyarak ama bir başlarını okşamak, bir sırtlarını sıvazlamak, eğer uygunsa müsaadelerini alarak şöyle bir sarılmak, bir kucaklamak o çocuklara çok iyi gelecektir. Özellikle yakınları varsa, ulaşabiliyorsalar, o yakınlarının o sıcaklığını hissetmeleri o çocuklara çok çok iyi gelecektir. Çok fazla bir şey anlatmanıza gerek yok. O sıcaklığı hissettirirseniz ve onları dinlerseniz, yine bu yaşadıklarıyla alakalı yaşadıkları şeyleri somutlaştırmalarına, yani işte o somutlaştırma derken belki anlatmak, belki yazmak, belki resim oluşturmak, ifade etmelerine fırsat oluşturursanız o çocukların da duygularını regüle etmeleri adına onlara yardımcı ve destek olmuş olursunuz kıymetli dostlar. Son özür, son şunu da bağlayayım. Tabii ki korkacaktırlar, endişe duyacaktırlar. Belli belirsiz zamanlarda ağlama krizleri gelecektir. Lütfen ve lütfen durdurmaya çalışmayın. Ağlama ihtiyacı geldiğinde evet ağlasınlar, sadece güvende hissettirin, yanlarında olduğunuzu hissettirin ama durdurmaya çalışmayın. Geçti, yok bir şey gibi diyerek ağlamasını bitirmesine çalışmayın. Bırakın içinden geldiği gibi rahat rahat, hatta hıçkıra hıçkıra, bağıra bağıra ağlamak istiyorsa onu ağlasın. Öfke davranışları gösterecekse bırakın o davranışları, içinden gelen o davranışları boşaltsın. Siz sadece yanında olun, destek olduğunuzu hissettirin, onu anladığınız mesajını ona verin. Çok fazla tavsiyelerde bulunmanıza, nasihatlerde bulunmanıza da gerek yok. Sadece temasta bulunun, yanında olun, seni anlıyorum, yanındayız deyin ve o mesajı ona verin, o çocuklara verin. Yeterli olacaktır kıymetli dostlar.
Evet hocam. Çok kıymetli bilgilerdi gene bunlar bizim için. Ben depremden, bu son depremden yakınlarım, uzak, memleketim uzak olduğu için etkilenmedik hocam. Birinci dereceden yakınlarım olarak sadece uzaktan tanıdığım arkadaşlarım ya da geçmişte yolun bir şekilde kesişmiş olan insanlar var. Onlardan bazen üzücü haberler aldık.
Ama hocam şöyle, dünyanın farklı ülkelerinde, farklı zamanlarda bizim eğitimlerimize katılmış bazı insanlar bana mesaj attılar. Kimisi bizzat aradı. Halimi hatırımı sordu. Hocam var mı bir durum falan. Bu bana çok iyi geldi. Hani bir de düşünün yani böyle birebir depremi yaşamış ya da yakınlarını kaybetmiş ya da hala enkaz altında yakınlarının çıkarılmasını bekleyen insanlara bir şekilde ulaşmak, onlara teselli etme babında hani yanınızdayız anlamında konuşmak bence çok kıymetli, çok değerli. İstemeyiz hani deprem gibi ama bazen de musibetler ilişkileri düzeltme adına, kırgınlıkları giderme adına, toplumsal kaynaşma adına bazen bu yönü de olabiliyor. Çünkü hayat devam ediyor ve edecek. Ölenle ölünmüyor. Bir şekilde biz bu insanların tekrar hayata tutunabilmeleri için her türlü gayreti, elimizden gelen her türlü fedakarlığı yapmamız çok çok kıymetli olur, değerli olur diye düşünüyorum. Hocam teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Siz anlatırken aklıma bu konuyla ilgili de bir video yapsak gibi bazı şeyler geldi, sorular geldi ya da fikirler geldi. İnşallah onu da önümüzdeki bölümlerde değerlendirmiş olalım. Evet kıymetli dostlar, tekrar ölenlere rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Tez zamanda Rabbim inşallah bu süreçten bizleri sağ salim çıkartmayı da nasip etsin dileklerimle bugünkü bölümümüzde burada bitirmiş oluyoruz. Bölümlerimizi çekmeye devam edeceğiz. Raindrops TV YouTube kanalından bu yayınlarımız yayınlanmaya başladı. Oradan da takip edebilirsiniz. Sorularınız olursa hakeza aynı şekilde ya YouTube kanalından ya da bizzat bizlere ulaşıp sorabilirsiniz. Onlarla ilgili de her zaman için cevaplandırmaya, onlarla ilgili de video çekmeye hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Evet, görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın.
Görüşmek üzere kıymetli dostlar.